Merhabalar. Avokadolar aşılandıktan kaç yıl sonra çiçek açar ya da kaç yıl sonra meyve verir ya da diktiğimiz bir avokado fidanı kaç yıl sonra meyve verir ya da işte dikeli birkaç yıl oldu hiç meyve vermedi gibi sorular soruluyor. Avokado fidanlarını Mart-Nisan aylarında aşılıyoruz normalde. Sonbaharda aşılayanlar da var. Mart-Nisan'da aşılanan avokado fidanları ertesi sene Mart-Nisan ayında çiçek açma zamanı çiçek aç açıyorlar. Bu fidanlarımız aşılanalı bir yıl oluyor. Ama bu yıl havalar çok sıcak geçtiği için on ikinci aydan itibaren tüm avokadolar çiçek açmaya başladı. Yani belli bir çeşit avokado değil, tüm avokadolar bir yıl sonra çiçek açarlar. Aşılandıktan bir yıl sonra. Biz bu açan e, avokado çiçeklerini koparıyoruz. Çünkü fidanımız önce bir büyüsün, bir gelişsin. Gelişmesini istediğimiz için koparıyoruz şu çiçeklerini. Şuradan tamamıyla koparmıyorum. Yani istiyorsanız buradan da koparırsınız ve şuradan tekrar fidanlarımız filiz vermeye başlar. Şu yanlarından açan tomurcukları koparıyorum ki fidanımız önce bir gelişsin. Üçüncü sene meyve vermeye başlarlar. Yani üçüncü senede üç beş tane, iki tane meyve verir. Öyle çok değil. Dediğim gibi önce fidanlarımız bir gelişsin. Acele etmenize gerek yok. Bazılar hemen soruyor. İlk sorduğu soru fidan kaç yıl sonra meyve alırım? Biraz fidanlarınızla vakit geçirin. Çok hırslı olmaya gerek yok. Bazı kişiler de işte fidan diktim, elli tane fidan diktim, kimyayı çok vermişim, fidanlarımın otuzu kurudu diyen var, yani yarısını kurutuyor. Bu kadar hırsa gerek yok. Ev hanımları diyor ya, çiçek yetiştiren ev hanımları, işte çiçeklerinizi sevin. Ben şu çiçeğime şu güzel sözleri söyledim. Çiçeğim gelişti, coştu, çok güzel çiçekler açtı. Birine de bir hafta on beş gün çok kötü sözler söyledim, o da kurudu dediği hesap. Siz de fidanlarınızla güzel vakit geçirmeye bakın. Tamam, bize hırs verilmiş ama bu duyguları da doğru kanalize etmek gerekiyor. Doğru şekilde kullanmak gerekiyor. Çok hırsa gerek yok. Şu şekilde diplerinden tomurcuklarını kopartıyoruz. Ki önce fidanımızın bir gelişimini sağlamamız gerekiyor sağlıklı bir şekilde. Biz bize düşeni yaptıktan sonra Allah'ın izniyle inşallah güzel de meyveler alırız daha sonra vakti zamanı gelince. Önce biz bize düşeni bir yapalım.
Bunun için de fidanların bir yıl sonra çiçek açması için de aşı kalemleri de çok önemli. Sağlıklı ağaçlardan, verimli ağaçlardan aşı kalemi almamız gerekiyor. Eğer güzel, verimli ağaçlardan ve sağlıklı ağaçlardan aşı kalemleri alırsak bir yıl sonra da fidanlarımız Allah'ın izniyle çiçek açarlar. Şu şekilde bakın, şu özünü koparmıyorum. Şu yandaki tomurcukları kopartıyorum. Şu şekilde. Şuradan koparsanız şu dibinden tekrar filiz açar. Ama kenardaki tomurcukları koparmam yeterli. Size diktiğiniz fidanlar ilk sene çiçek açtıysa ve ikinci senede çiçek açtıysa bu şekilde koparın. Ki dediğimiz gibi önce fidanın düzgün, sağlıklı bir gelişimi olsun. Şuradan kargıdan ellerim şey oldu. Bir de benden e, Bozyazı, Mersin Bozyazı'dan kırmızı limon aşı kalemi istemişlerdi. Telefon e, servise gidince numarayı kaybettim. O kişi tekrar yazarsa adını soyadını yorumlar yazarsa aşı kalemini inşallah gönderebilirim. Yani ancak buradan videodan ulaşabilirim o kişiye. Fidanlarımızı bu şekilde bakıyoruz çiçeklerini ilk seneler, ilk iki sene tomurcuklarını koparalım arkadaşlar. Dediğim gibi fidanımız gelişsin, sağlıklı gelişsin. Önce bir gelişimini yapsın. Dediğim gibi daha sonra inşallah meyvelerini de alırız. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olunuz. Görüşmek üzere.